Bakın şimdi nereden ne çıkacak bakın. Bakın gelin bakalım. Gelin bakalım bakın hepsi çıkacak bakın. Gelin. Gelin. Gelin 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 baba size ciğer aldı. Gelin gelin hepiniz. Hepiniz gelin hepiniz gelin. Heh. Hayır bak sen sağırsın. Gelin. Tamam. Bak 1, 2, 3, 4. Bir tane de orada 5. O yerim ben size. Çok mu acıkmışsınız? Tamam gelin baba size bak 6 tane hatta bak 1, 2, 3, 4. Bir tane arabanın altında 5. Bir de burada 6. Gel. Tamam size bir sürü ciğer aldım tamam mı? Bir sürü bir sürü bir sürü. Gel. Hah. Hah. Gel. Hayır hayır bağırmak yok çocuklar. Bağırmak yok. Bağırmak yok. Gel. Gel. Oğlum yesenize niye yemiyorsunuz? Hadi yiyin. Bakın size bir sürü ciğer aldım. Nasıl olsa polisleri çağıracaklar bir daha. Gelin tamam gelin. Ne oldu? Oy ben seni yerim ha. Tamam yesenize. Gel. Gel gel gel. Gelin bebeklerim gelin. Bırakır mıyım hiç ben sizi? Hayır. Oy baba ben seni veren o Allah'a da kurban olurum ha. Hadi gelin yiyin. Hadi gelin yiyin. Hadi gelin yiyin. Bunlar çekinmeden yiyorlar. Ama şu maymunlar henüz gelmedi sofraya. Oğlum gelsenize sofraya.
Aa, valla ziyafetleri çok güzel.
Vallahi güzel yenge ya. Hadi gelin ziyafete gelin. Gelin Halil İbrahim sofrası. Doğradım kendi ellerimle çocuklarıma. Evet bak bu da gelmeye başladı. Pisi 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 pisi. Aferin pisi gel pisi gel pisi gel korkma gel. Gel oğlum gel ye de ye kurban olayım seni verene. Hadi gel ye. Niye yemiyorsun? Niye yemiyorsun? Kurban olayım seni veren Allah'a. Hadi pisi ver. Tamam bak burada bir sürü var. O ciğerlerin hepsini yiyin. Yemezseniz küserim ben size. Küserim hepinize. Pisi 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 pisi. Hadi gelin yiyin hadi. Annem sen niye yemiyorsun? Sen niye yemiyorsun? Bak bak Yıldız'a bak Yıldız'a. Yıldız'a da şimdi ödül maması vereyim. Dur.
Hadi, hadi gelin yiyin. Durun, Yıldız'a da ödül maması verin. Bak biri de burada saklanmış. Sen niye geçmiyorsun? Sen de yesene. Yıldız, Yıldız gel sana ödül maması vereyim. Gel. Yıldız gel, ben sana ödül maması almışım. Gel. Vallahi halim hep böyle. Kediler, köpekler. Ne yapayım? Dur Yıldız. Evet. Gel. Gel baba sana ödül maması aldı. Kızım gel. İlk defa ödül maması yiyecek Yıldız. İlk defa. Tamam gel ama bak gel gel. Tamam gel gel sana ödül maması al. Bakalım seviyor musun ödül mamasını? Evet, hayatında ilk defa ödül maması yiyen Yıldız. Güzel mi Yıldız'ım? Bu Yıldız'ın ayrıcalığı. Aslında diğerlerine de yedirmek isterim ama onlar korkar. Yıldız oldu dükkanın sahibi. Market bağımlısı Yıldız. Arkadaşlar lütfen Instagram'dan takip etmenizi rica ediyoruz. YouTube'dan videoları sonuna kadar izleyip, beğenip, paylaşıp yorum yapmanızı rica ediyoruz. Bu anlamda Ağrı'daki sokak hayvanlarına sizin de katkınız olabilir. Yıldız gel gel, kimse yok annem gel. Gel kızım gel. Yıldız al al al, bu senin. Neyse ben Yıldız'a bunu yedirmeyle uğraşayım. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yediniz mi? Yiyin hadi siz. Onlar burada bu ciğeri yerken ben de bahçeye doğru yürüyeyim. Bahçedeki yavrulara da ciğer aldım. Onların da ciğerini vereyim. Onların da ciğeri var. Bakın şimdi burada bir bağıracağım. Onlar benim peşimden hepsi koşacak. Onlar dükkana çok fazla gelemiyorlar. Acıktığında dükkana gelip mama istiyorlar. Pisiler. Pisi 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 pisi. Pisi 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 gelin. Gelin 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 gelin. Gelin bak geldi kuzucuklarım. Gel pisi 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 pisi. Bırak ekmek yemeyi gel, baba sana et aldı gel. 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 Gel size de ciğer getirdim gelin. Gelin. Hepinizi doyurdum hadi. Hadi. Tamam çekilin, ayağınıza basmayın bak. Tamam. Evet ciğer getirdim size. Size de getirdim. Bırakır mıyım ben sizi? Tamam hadi gelin. Durun bakalım açayım sizin ciğerinizi de açayım. Heh, ciğer sote. Tamam. Dur açayım hemen. Bak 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 tabağın başına toplandılar maymunlar.